İngiliz yapımı dünyanın en hafif bisikleti Hummingbird. Baştan anlaşalım, fiyatını sormayın, tadımız kaçmasın. Ya bir şu bisiklete bak, bir de bizim bisikletlere bak. Fat bike tekerleği mi olsun? Pili bagaj tipi mi olsun? Gövdeye gizli mi olsun? Yok üç vites mi olsun? sekiz vites mi olsun? beş kademe mi olsun? iki kademe mi olsun? Disk fren lazım mı değil mi? Hafif olmasını sağlayan en temel şey gövdesinin karbon fiber olması. on kilogram ağırlığı var. Bu kadar hafif olmasına rağmen yüz on kiloyu taşıyabiliyor. Çok kısa sürede katlanabiliyor. Ya böyle kaliteli mühendislik işlerini çok seviyorum. Bak adam ne yapmış? Bu katlanır yeri öyle bir yere koymuş ki zincir için gerdirmeye gerek kalmıyor. Pedalı bile çıt diye çıkıyor. Bilmiyorum sizin de dikkatinizi çekti mi? Elektrikli bisiklet olmasına rağmen hiç kablo yok ortalıkta. Fren telleri dışında kablo yok. Arka tekerlekteki motorun biraz büyük olduğunu fark etmişsinizdir. Ben ilk gördüğümde beş yüz wattlık bir motor sandım, şaşırmıştım. Ama içinde aslında iki yüz elli wattlık bir motor var. Sürücü, piller hepsini bunun içine yerleştirmişler. Yine şarj etmek için tekerleğin ortasında bir soket var. Gösterge paneli de yok. Telefonunuzu Bluetooth'la bağlayıp onun üzerinden kullanabiliyorsunuz. Başka güzel bir mühendislik örneği, motora komut vermek için pedalı arkaya doğru çeviriyorsunuz. Üç kere çevirince açılıyor. Sizi ne kadar asist edeceğini de yine pedalı geriye çevirerek ayarlayabiliyorsunuz. İsmini de sinek kuşundan alıyormuş. iki gram ağırlığında bir kuş bu. Sinek kuşu. Hummingbird. Kuş iki gramsa sinek kaç gramdır diye arattım. yetmiş tane sinek bir gram ediyormuş. Pili iki saatte şarj oluyor. Ne kadar pedal çevirdiğinize göre değişir tabii. Yaklaşık otuz kırk kilometrede menzili var.